Ee, orman yangınları ormanlık alanlardaki tahribatın yanında insan hayatını da tehlikeye atıyor. Hava kirliliğine yol açıyor ve ağaçlarımızın yok olmasına sebebiyet veriyor. Biyolojik çeşitlilik büyük zarar görüyor. Ormanlarda yaşayan canlıların yaşam alanları yok oluyor. Canlı ve cansız örtünün yok olmasına erozyon, sel taşkını ve hava kirliliği gibi doğal afetlerin sayısında ve hızında da artma görülüyor. İklim sisteminde bozulmalar meydana geliyor. Orman ve orman ürünlerine dayalı turizm, sağlık, spor, avcılık gibi sektörlerde olumsuz yönde etkileniyor. Bu süreçte yaz aylarında havanın sıcak olduğu şu günlerde ormanlık alanlarla ilgili hassasiyetin biraz daha fazla gösterilmesi gerekiyor. Ormanlık alanlara mümkün olduğunca girilmemesi, girilmesi durumunda da sigaradır, ne bileyim cam şişe gibi atıkların atılmaması, varsa da bu tarz görülen hususlar bunların temizlenmesi herkesin birer vatandaşlık borcudur. Bu süreçte valiliğimiz de bir takım önlemler aldı, bir takım kurallar koydu. Bu kuralları da uymamız gerekiyor. Çiftçilerimizin e, valiliğimizin uygun gördüğü saatlerde e, düver, biçer e, arazi işleme faaliyetlerini yapması gerekiyor. İşte piknik anlamında ormanlara girilmemesi gereken yerler var. Bu tarz yerlere girilmemesi gerekiyor. Evet, ilimizde son zamanlarda e, birçok yangın görüldü. Şu bayramla birlikte görülen yangın büyük ölçüde kontrol altına alındı. Devletimizin tüm organları eksiksiz olarak yangın sürecini yerinde yakinen takip etmektedir. Kontrol altına da alındı. Allah devletimize güç ve kuvvet versin. Afetlerle mücadele gücü versin. Devletimiz büyük ve güçlü. Bu süreçten zarar gören çiftçi kardeşlerimizin zararları devletimiz tarafından e, incelemeye alınacaktır. Bu konuda bakanlığımız muhakkak bir çalışma yapacaktır. Ayrıca yangından zarar gören ormanlık alanlarla ilgili ağaçlandırma işlemleri, buralarda tekrardan yapılandırma işlemleri de Ormanlığı, Orman Bakanlığı'nın normal programları çerçevesinde ne zaman yapılması gerekiyorsa devletimiz gerekli e, yeşillendirme çalışmalarını da tekrardan yapacaktır. E, Uşak bizim, Uşak'ın ormanları bizim, bu coğrafyada bizler yaşıyoruz. E, dikkat et, dikkat etmek lazım. Ormanları sahip çıkmak lazım. E, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Peki son olarak Uşaklara söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı Sayın Başkanım?
Evet, Uşaklara söylemek istediğimiz işte e, mübarek bayramı, e, bir bayramı da e, geride bıraktık. E, Uşaklı kardeşlerimize selamlarımızı, saygı ve hürmetlerimizi e, gönderiyoruz.